Düzce'de ilk düdük sesi ve maç başlıyor. Boluspor maça başladı. Caner bir çalım, kaleyi de gördü. Pas verdi, Webo bıraktı. Meireles, Raul Meireles. Savunma araya giriyor. Fenerbahçe pozisyonla başladı maça. Sağ kanattan Boluspor yükleniyor. Orta en uzak noktaya kafa vuruşu Volkan uzandı. Emre direkt kaleye de vurabilir. Emre öyle de yaptı ve golü attı. Emre Belözoğlu kaleyi düşündü, golü buldu. Çok klas bir gol. Fenerbahçe öne geçiyor Emre Belözoğlu'yla. Fenerbahçe daha ilk dakikalarda etkinliğini gösterdi. Savunmada Serdar'dan hata. Vuruş, kaleci Volkan İskender'e gol izni vermiyor. Mehmet Topal ve Kadleç de orada. Emre'nin ortası, kaleci Atacan boşta kaldı. Mehmet Topal savunmadan dönüyor. Hakan. Fatih Şen kaleye baktı. Sert bir şut Fatih Şen'den ama Volkan'ın kucağına gidiyor bu top. İlk yarının son düdüğü geldi. Alper pasını verdi. Stoch. Miroslav Stoch. Stoch en uzak noktaya. Christian Baroni top ağlarda. Gol Christian Baroni ile geliyor. Fenerbahçe Boluspor önünde ikinci golü buluyor. Çok güzel bir pas Miroslav Stoch'tan. Fenerbahçe 2, Boluspor 0. Alp kaybetti topu. Miroslav Stoch kaleye vurabilir. Direkten döndü ve top ağlarda. Fenerbahçe bir gol daha buluyor. 3-0 oluyor durum. Webo, Pierre Webo. Maçta 53. dakika. Bruno Alves, Yobo ikilisi orada. Orta Bekir'e doğru. Bekir kafayı vurdu. 4-0. Bekir. İkinci yarıda goller arka arkaya geliyor Fenerbahçe'de. Bu kez Bekir golü atan isim Stoch. Stoch çizgiye indi. Harika bir çalım. Miroslav Stoch. Stoch nefis hareketler. Orada pası da isabetli olsa belki de çok güzel bir gol izleyecektik. Maçın hakemi Mehmet Güngör son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe hazırlık maçında Düzce'de Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde Boluspor'u 4-0 mağlup ediyor.